Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.